Merhabalar başkanım.
Merhabalar efendim.
Siz de Defne Başkanı olarak ne söylemek istersiniz bu konular hakkında?
Evet. Şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni e, uygulamaya soktuğu bir program çerçevesinde buradayız. E, Ekobüs adı altında e, Genel Başkan Yardımcılarımız ve milletvekillerimiz tarafından oluşturulan Türkiye'nin ekonomisini e, anlatan, dinleyen, e, ekonominin geleceğini çizmeye çalışan bir çalışma grubunun içerisindeyiz. E, bu çerçevede e, şunu söylemek istiyorum. on sekiz yıldır bu ülkeyi yöneten A K P zihniyetinin ekonomiyi getirdiği nokta ortadadır. E, çok sevdiği damatları tarafından yönetilen ekonomi batmıştır. İşsizlik bugüne kadar görülmediği kadar yüksek seviyededir. Bunun çözümü de şu anda bir an önce erken bir seçimin yapılması ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla ekonominin tekrar düzeltilmesi, liyakat esasıyla tekrar ekonominin revize edilmesi olarak görüyoruz. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi sahalara inmiş durumdadır. Ee, özellikle bu pandemi sürecine rağmen e, bizler sahadayız. E, şu anda e, özellikle e, sivil toplum örgütlerini e, ve odaları ziyaret edeceğiz. Genel Başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimiz bu konuyla ilgili raporlar ve tutanaklar tutacaklar. Genel merkez nezdinde bunlar değerlendirilerek Türkiye'nin ekonomisini tekrar rayına oturtabilmek için bir program hazırlayarak önümüzdeki günlere halkımıza güzel günlere getirmeye çaba göstereceğiz.
Biz de Doğuş T V ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Başarılar diliyoruz.